Şimdi efendim bir telefonumuz daha var. Alo. Alo, hoş geldiniz efendim.
Alo. Alo.
Alo, Antalya'dan, sıcak bir memleketten. Sıcak mı Antalya şu anda?
Evet. Şu an birazcık hani soğumaya başladı. Yani küçük çocuklar için, bizim için iyi de küçük çocuklar.
Evet, evet. Evet, alalım sorunuzu efendim.
Hocam selamünaleyküm. Ellerinizden öpüyorum.
Aleykümselam ve rahmetullah kardeşim.
Hocam benim bir iki sorum olacaktı. Şimdi heyecandan inşallah yanlış söylemem de. Birinci sorum hocam, insan çocuğuna Muhammed ismi taksa günah mı? Sade Muhammed.
Evet.
Tamam, alalım cevabını.
İkinci
Hemen alalım mı?
Söylesin.
sorum da hocam, benim iki tane kızım var, ellerinizden öper. Hani namaz kılmalarını istiyorum. Söyledikçe kılıyorlar ama sonradan kılmıyorlar. Ben de her defasında yani diyorum ki eğer namaz kılmasanız hakkımı helal etmiyorum. Bu günah mı? Bir de hocam ben hani eşimden gizli para biriktiriyorum. Eşim kötü biri değil, kötü desem yalan olur. Haberi var topladığımdan ama miktarından haberi yok. Son sorum da hocam biraz uzun olacak. Benim 2 yıl önce çocuğumda bir hastalık çıktı. Hocam çok ağladım, çok kötü oldu. Hani duyar duymaz şey dedim. Allah'ım eğer bu hastalıktan kör olacaksa ölse daha iyi dedim. Sonradan çok pişman oldum hani isyan ettim diye. Bunun için ne kadar günaha girdim. Sonradan çok tövbe ettim. Ne yapmalıyım hocam?
İyileşti mi çocuğunuz? İyileşti mi efendim çocuğunuz?
Hocam şu an tedavi süresinde hani yani tam iyileşmedi ama hani tedavi ediyoruz.
Hı hı. Daha iyi yani.
Daha iyi hani kontrole falan götürüyoruz kaç ayda bir daha iyi diyorlar.
Evet. Allah şifalar versin.
İnşallah iyi olur. Sağ olun, Allah razı olsun hocam. Ellerinizden öpüyorum. İyi yayınlar.
Estağfurullah.
Bu Muhammed ismini verdiğin çocuk mu hasta?
Efendim?
Muhammed isimli olan mı hasta, başka bir çocuk mu hasta?
Hocam sesinizi tam alamadım da.
Hasta olan çocuğunuzun adı Muhammed mi?
Hayır hayır hocam. Başka bir çocuk.
Ha, başka bir çocuk.
Tamam.
Evet.
Yani Muhammed adı verilir mi diye merak ediyorum.
Evet, sade hatta Muhammed'e bir şey takalım, Muhammed Enes dedik, Muhammed bilmem ne dedik ama vazgeçtik. Sade Muhammed olsun istedik.
Tamam. Muhammed ismini ecdadımız da koymuş. Muhammed isminde hiçbir sakınca yok. İsmimi koyun diye Peygamber Efendimiz de tavsiye etmiş. Künyemi koymayın demiş. Künyesi ne Peygamberimizin?
Efendim hocam sesinizi alamadım da.
Resulullah Efendimiz benim adımı koyabilirsiniz demiş.
Ha, sade Muhammed sorun değil yani.
Dolayısıyla Muhammed ismini koyarız. Hiçbir sakıncası yok. Kızlara şimdiden namaz kılmazsanız hakkımı helal etmem, Bundan öte daha ne var ki neyle tehdit edeceksin başka zaman? Yani böyle hemen gemileri yakmaya gerek yok. O ikna edeceksin, sevdireceksin. O zaten ikna olarak kılacak. Tehdit ederek o en son her şey biter de yapacak bir şeyin kalmaz. Yıllarca anlatmışındır. Efendim söz vermişlerdir. Yine yapmıyorlardır. Artık başka çaren kalmamış. En son bunu söyleyebilirsin ama en başta söylemek yersiz diye düşünüyorum. Onlara sevdirirsen inşallah onlar bir gün hiç bırakmamaz üzere namaza başlarlar. Sen güzel namazını kıldığında, onlara dua ettiğinde her gün zaten onlara namaz kıl demiş oluyorsun. Ama yine de söyle. Eşlerinizi ve çocuklarınızı cehennem ateşinden koruyun, onları uyarın diyor ayet-i kerime. Çocukta hastalık çıkınca ya da kendimizde olunca ölsem daha iyi dememiz günahtır. Bunu söylemeye hakkımız yok. Hasta olarak da yaşama hakkımız var. O yüzden tövbe edeceğiz. Tövbe neyle yapılır? Onu az sonra anlatacağım inşallah. Tövbe edeceğiz kardeşim. Estağfirullah diyeceğiz. Ya Rabbi affet beni. Sen ne verirsen onda hayır vardır. Sen bilirsin ben bilemem. Sen kadirsin, ben acizim. Sen sıhhat verirsin, iyileştirirsin. Ya Rabbi şifa sendendir diye şifa duası. Biz de dua edelim yavrumuza. Bu yavruya dua edelim.
Rabbim şifalar versin.
Rabbim şifalar versin. Tüm hastalarımıza beraber bu yavruya da şifa versin Allah'ım inşallah. Size bağışlasın.
Evet, başka sorunuz var mıydı efendim?
Hocam bir de şey sormuştum. Hani eşimden gizli insan para toplarsa tabii haberi var da miktarından haberi yok.
Ha evet.
Kötü bir şey yapmadığımı biliyor.
Topla ablacığım, topla, bir şey olmaz. Saklası zamanı gelir zamanı, ak akçe kara gün içindir.
Evet, biriktirebilirsiniz efendim.
Zaten
Hocam eşin bilmesi gerek,
biriktireyim, tamam. Teşekkür ederim.
Ya, ben biriktirebilir.
bilmeden de biriktirebilir mi bayanlar hocam?
Tabii biriktirebilir.
Evet, biriktirebilirmişiz sevgili seyirciler. Evet.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Peki, Antalya'ya selamlar, hayırlı günler diliyoruz size.
Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.